Anlat bakayım İkbal.
İkbal Eksik dokuz yaşında. Aydın'ın Söke ilçesinde yaşayan dört çocuklu Hikmet ve Ayşe Eksik çiftinin kızı. İkbal mikrotia hastası olarak dünyaya geldi. Kulak yolu doğuştan kapalı. Kulak kepçeleri olmadığı için işitme cihazı yardımıyla duyabiliyordu. Sanatçı Haluk Levent'in öncülük ettiği bir kampanya sayesinde son iki yılda bir dizi ameliyat geçirdi.
Kızımın kulaklarını ameliyat ettirdik. Her iki kulağına kızım kavuştu. Ee, küpe takamıyordu. Arkadaşların takıyordu. O da istiyordu, imreniyordu. Ben de e, kız çocuklarında görüyordum. Kızımda da istiyordum. Hep bunun hayalini yaşıyordum.
Göğüs kafesinden alınan kıkırdaklarla yapılan kulak kepçeleri İkbal'in yüzüne uyum sağladı. Küçük kız çok istediği küpelerini taktı.
Kulaklarım olduğu için çok mutluyum. Artık küpe takabilirim, gözlük takabilirim, maske takabilirim, artık istediğim her şeyi yapabilirim. Çok mutluyum.
İkbal'in işitme cihazına gerek olmadan duyabilmesi için doğuştan kapalı olan kulak yolunun da açılması gerekiyor. Ailesi bu operasyon için de destek bekliyor.